Erdemli'deki gezimiz Erdemli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi ile devam ediyor.
Esnaf kefalet e, bulunduğu bölgede insanlarımız sıkıştığı zaman o insanlarımızın e, yani e, günübirlik değil ileriye yönelik e, kendini yenilemek, e, iş sahasını genişletmek, bulunduğu bölgede esnaflara daha fazla hizmet sunabilmek için belli zamanlarda buradan kredi çekirler. Küçük esnaflar zaten bunlar. yüzde beşlik bir e, faiz oranımız var. Devlet destekli zaten bu kredimiz. E, gerçekten e, ben özellikle bu krediyi kullanan esnaf arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Devletimizden Allah razı olsun diyorum. Yani hükümetimiz bu konuda bizlere çok zaten e, çok büyük adımlar attı. Yani bizim e, yetmiş beş milyon plasmanımız var. Son üç ayda biz otuz milyon bize kaynak aktardı. Ben buradan e, devletimize de teşekkür ediyorum. E, küçük esnafların yanında olduğu için. Çünkü hakikaten piyasada bir hareketlilik getirdi. Ben şunu söylüyorum esnaf arkadaşlarımıza. Bu aldığımız kredileri doğru elde kullanalım ki piyasada hareketlilik olsun ve canlılık olsun. Ama şu anda da tabii e, belli yine bir sıkıntılarımızın da olduğunu da söylüyorum. Biz hem hükümet yetkililerimizden hem belediye başkanlarımızdan büyük marketlerin ilçemizde kesinlikle ruhsatının verilmemesi taraftarıyız. Küçük esnaflarımız yok olmayacaksa kesinlikle buna duyarlı olmalarını ben istirham ediyorum. Genel başkanımız e, zaten daha önce milletvekiliydi iki dönem Abdülkadir Bey. Ben buradan kendisine teşekkür ediyorum. E, esnaf ve Cumhurbaşkanımız arasında zaten bir köprü oldu. Esnafın sorununu çok iyi bilen, en iyi bilen zaten esnaflıktan gelen bir başkanımız olduğu için biz de zaten bu konuda çok şanslıyız yani. Evet. Esnafımız mutlu oldu muydu biz mutlu oluyoruz. Bizim tek hedefimiz bu.